Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar Zümrüt modundan sonra yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere göstereceğimiz T N T modu. Arkadaşlar T N T'lerimiz burada. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne? Arabaya bak be. Arkadaşlar tamam, ben T N T'leri alayım. Bu modlar ayrı. Arkadaşlar şimdi de bağırmayayım lan. Evet arkadaşlar, şimdi şu arabayı da gösterelim arada. Çakmak. Çakmak arkadaşlar. Çakmak çakmak çakmak. Çakmağımızı da alalım arkadaşlar. T N T modumuzu inceleyelim. Bu nasıl bir şey? Size video sonunda nasıl... Arkadaşlar küçük bir yer yaptım. Size video sonunda nasıl yaptığımı da göstereceğim. Bu ne? Cyborg T N T'si. Yavaşlık verdi arkadaşlar. Bu ne lan? Yavaşlık. beş saniyelik falan yavaşlık veriyor arkadaşlarınıza. Arkadaşlar en merak ettiğim T N T buydu. Tövbe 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 tövbe, ne oluyor lan? Videonun sonunda nasıl yaptığımızı göstereceğiz arkadaşlar. O yüzden sonuna kadar izleyin. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar bunu arkadaşlarınıza troll olarak yapın. Üf, üf, en merak ettiğim T N T demiştim. Arkadaşlar yaktı geçti, yıktı patlattı. Bunu bir daha kullanmayalım. Bu nedir? Ne oluyor arkadaşlar? Buhar mı çıkartıyor? iki x sekiz x T N T arkadaşlar. iki x'miş, iki x'miş. Arkadaşlar burada kaçacağım.
Arkadaşlar bu T N T'ler gerçekten acayip. Söyleyeyim şunu. Gerçekten gerçek T N T oldu. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir T N T modu yüklüyorsunuz. Sahte geliyor. Ben bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Evet. Bu ne lan? Etrafa bir sürü T N T ışınladı. Ve ne biçim patlattı arkadaşlar. Tamamdır. Son T N T'miz. Bu da iki x. Sonda arkadaşlar en sevdiğiniz T N T yazın. Rengini de yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. dört x dört x. Arkadaşlar en sevdiğiniz T N T yazın. Ben en sevdiğimi sonda paylaşacağım. Bedrock Buster. Bir şey çıkacağını, fazla patlama olur mu? Ufak oldu ama arkadaşlarınızın işte yakabilirsiniz. C dört arkadaşlar son T N T. C dördün patlattığı yer. Evet arkadaşlar en sevdiğim T N T. Çoğunuz da şunu sevmişsinizdir arkadaşlar. Bu T N T Nike Nuke More T N T. Bundan iki tane aynı anda patlatalım. Arkadaşlar kaçalım. Mide bulantısı bile verdi. Bulantı ve ne verdi? Arkadaşlar bayağı bir güzel bir T N T. Gitti. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu buhar mı acaba bize zehir veriyor? Abi ama şöyle bir buhar. Hüp, güzelmiş ha. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın ve şu arabaya bakmak istedim. Şu arabayı merak ettim arkadaşlar. Diveo Costa. Bunu yüklemiştim arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu az çok tahmin ediyorum. Bakalım neymiş. Bu ne lan? Arabayı patlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar direkt uçurum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etraftaki şeyleri öldürüyor. Bu T N T arkadaşlar efsane bir şey. Yani bu T N T efsane. Evet arkadaşlar, bu T N T bir efsane. İkinci en sevdiğim T N T ise arkadaşlar şuydu. Üçüncüsü ise buydu arkadaşlar. Arkadaşlar şu neydi? Stick bomba mı?